Benim adım Furkan, soyadım Güneş. Burada 15 işlemli toplama çıkarma çalışması yapacağım.
Evet, eksi 5 çıkarmalı 1.8 saniyede 15 işlem toplama çıkarma yapacağız. Hazır mısın? Başarılar diliyorum Furkan'cığım.
2 artı 2 artı 4 artı 9 eksi 5 artı 7 artı 3 artı 7 eksi 5 artı 6 artı 9 eksi 5 eksi 5 artı 6 eksi 5.
Aferin Furkan, tebrik ediyorum seni, harikaydın.